Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel lezzetli portakallı pırasa yemeği yapacağım. beş altı tane pırasam var. bir adet havucum, bir adet kuru soğanım, bir su bardağı portakal suyu, yarım çay bardağı pirinç, bir tatlı kaşığı tuz ve sıvı yağ kullanacağım. Doğramaya başlıyorum. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Havuçlarımı, soğanlarımı birazcık kavuracağım. Sotelenecekler. Sonra pırasalarımı ilave edeceğim. Evet, soğanlarımı, havuçlarımı biraz soteledim. Soğanlarım yumuşayıncaya kadar. Şimdi pırasamı ilave ediyorum. Şimdi birazcık onları da karıştırıyorum. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. Yarım çay bardağı pirincim vardı, pirincimi. Şimdi bir bardak portakal suyumu. Biraz da ılık su ilave edeceğim.
Bu kadar yeterli. Şimdi pişmeye bırakıyorum yemeğimi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.